Sevgili dostlar, yine Konya Karapınar'dayız. Burası şu gördüğünüz gölet çok güzel. Doğal e, Acıgöl diye geçiyor burası. Sevgili dostlar, buranın e, suyu e, sodalı dediğimiz, yani her şeye sodalı diyoruz da içerik olarak magnezyum sülfat geçiyor. Hatta hatırlarsanız biz fındık bahçelerinde yirmi altı azot atarken e, açılımında ne diyoruz? Kalsiyum, amonyum, nitrat, işte yirmi bir azot, kalsiyum, amonyum, sülfat. Buradakinin suyu da magnezyum sülfat olarak geçiyor. Çok güzel bir göl. Aynı zamanda yüzme için de izin veriliyormuş. Bu arkada da lavanta bahçeleri var. Ee, belediye burada ilk denemelerini yapmışlar. Çok güzel bir alan var. Şu gördüğünüz karşıki tepeden de sevgili dostlar yamaç paraşütü e, işlemleri başlamış.
Göktepe ismi.
İsmi Göktepe.
Göktepe.
Buradan da yamaç paraşütü yapılıyormuş. Tabi bizim Ordu Boztepe kadar yüksek değil ama görüntü ve manzarası gerçekten e, güzel bir yer. Burası e, Karapınar Konya yolu üzerinde. Geçerken mutlaka uğrayabilirsiniz. Hocam ekstra burada anlatman e, gereken bir şey var mı?
Evet, bulunduğu mevki olarak Karapınar'la Ereğli arasında yer alıyor. Karacadağ var. Karacadağ'ın güney doğusunda oluyor burası. Volkanik bir patlama sonucunda oluşmuş çukur.
Oluşmuş. Vay.
Ee, kenarları oldukça diktir. Gördüğünüz gibi. Magnezyum sülfattan dolayı suyu acı ve tuzludur.
Çok iyi.
Bu yüzden mikroskobik de olsa canlı yaşamıyor gölümüzde.
Bunun içinde canlı yaşam, balık falan yok.
Evet. Yok.
Ee, az önce Meke Gölü'nü gezmiştik. Orası Krater Gölü'ydü değil mi?
Evet.
Krater Gölü ile e, bu volkanik patlama aynı şey mi?
Evet, orada da aynı Mağara Gölü olarak geçiyor orası da.
Hmm, evet sevgili dostlar, gerçekten güzel.
Meke Krater Gölü.
Derinliği ne kadar acaba? Bir bilgin var mı? Mesela yüz
Yüzeysel olarak, yani genişlik olarak bin yedi yüz elli.
metrekare.
Evet, yüzey alanı dokuz yüz seksen sekiz bine yakın.
Yani bin yedi yüz elli derken kaç metrekaredir? Yanlış ifade etmişimdir belki. bin yedi yüz elli mi? bin yedi yüz elli bilmem bir şey mi?
Genişliği bin yedi yüz elli metre.
Ha, uzunluğu.
Evet.
Ha tamam. Şey uzunluğu olarak, alan olarak anladım ben de. Evet sevgili dostlar, gerçekten güzel bir yer. Tabii şimdi biz e, Karadeniz'de bu kadar çok yeşillik, deniz, deniz vesaire görünce bize şey geliyor ama bu bölgelerde şu araziye bir bakarsan hocam, şöyle bir çek. Dikkat ederseniz kıraç vesaire bunların içinde bir e, serap gibi, bir e, ne diyeyim, ayrı bir güzellik gibi içinde parlıyor. Bu lavanta bahçelerinin falan olması da burayı bence cazibe merkezi olarak kılacaktır. Dediğim gibi o dağdaki yamaç paraşütü de buraya ayrı bir şey katacaktır. Şimdi biz Konya'ya giderken Ereğli'den geçecek miyiz?
Hayır.
Sapacağız değil mi?
Ereğli güzergah, güzergah olarak buradan geçince Karapınar Konya yapacağız. Konya, Karapınar, Ereğli. Ereğli, Karapınar, Konya.
Konya, Karapınar,
Ereğli.
Ereğli.
Oradan gelirsen Ereğli, Karapınar, Konya.
Anladım. Anladım.
Zıt istikametteler yani.
Evet sevgili dostlar, herkese şimdilik iyi çalışmalar diliyorum. Buradan geçerseniz mutlaka buraya uğrayın. Kolay gelsin.